7 Mart 2021 Mersin bölgesinde Önder Örkün Bey'in arazisindeyiz. Burada muz seramız, nektarin, yan tarafta yeni ejder meyvesi ve bu yıl burada enginar dikimi yapıldı. Burada da ürünlerimizi uyguladık. Şu an Önder Bey ile yaptığımız bu uygulamada neler uyguladık ve şu an durum nedir enginarda, onun röportajını yapıp enginarcı arkadaşlara da bunu net bir şekilde göstereceğiz inşallah. Kolay gelsin Önder Bey.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Bereketli olsun.
Teşekkürler.
Şimdi aşağı yukarı 3 yıldır tanışıyoruz.
Evet, evet,
Nektarinlerimizde, muzlarımızda biz Golden S''i ve Bridge saf yosunu uyguladık.
evet, evet. Bir iş.
Burada da tabanla ilgili uyguladık. Şu an yaptığımız bu beslemenin neticesinde enginardaki durum nedir ve ilk basamakta neler uyguladık, ne kadar uyguladık biz burada?
Şimdi ilk Ekim öncesi biz sistemimizi kurduktan sonra Ekim öncesi dönüme bir bidon Golden-S, 20 litre Golden-S verdik.
Evet. Yani bir 20 litrelik bidonu bir dönüme tabandan verdik. Evet.
2 bidon da 40 litrede Bridge uyguladık.
Yani dönüme ne yapmış? 40 litre biriç verdik.
<clears throat> Evet.
Bunları ana tabanı hem zenginleştirmek organik madde hem de pH ile ilgili bir sıkıntısı olmamak adına uygulamayı yaptık.
Evet, evet. Evet, kalmadı. Evet.
Sonra çeşidimiz bu arada neydi enginarda?
Çeşidimiz çeşit İDA tohumculuğun A106 İspanyol 106 çeşidi.
Hibrit tohum.
Hibrit tohum. Evet.
Çok güzel. Çeşit olarak da ona tekrardan dile getireceğiz. Şu anda o taban uygulamasını yaptıktan sonra tabii periyodik olarak da sulamaya göre yine Golden S'imizi, bir işlerimizi ve gübrelerimizi,
Hı hı. Ha, tabii. Tabii tabii. Yani onu işte 2 litreye düşürerek dönüme 2, 2,5 duruma göre 3 litreler, 1,5'a düşürdüğümüz de oldu.
evet.
Vererekten dengeyi koruyaraktan devam ettik.
Şu anda bu enginar kaç ay oldu ekileli?
Şimdi bunu biz Eylül sonu ektik.
Eylül sonu ektik.
Eylül sonu ektik.
Eylül sonu ektik. Bitkinin şu an aşağı yukarı hemen hemen 2 metrelik bir boyu var.
Vallahi sizin boyunuz 1.80 aşağı.
Ben 1.80 hemen hemen 1.82 metrede şu an bitkilerin boyu var.
Evet. Evet.
Ve meyvelerin zaten çanak yapısına da bakacağız.
Hı hı.
Buradaki bitkinin ortalama meyve adeti sizin anlattığınız 20 ila 25'ti
Hı. Ya işte evet, firmanın da dedi, İsmail Bey'in sahibi İsmail Bey'in de anlattı.
gibi.
20-25 adet.
Bu arada İsmail Bey burayı gördüğünde şaşırdı.
Ya şaşırdı tabii illaki. <laughs> Yani böyle bir gelişme beklemiyordu.
Yani kendi çeşitleriyle alakalı hemen hemen Türkiye'nin her yerinde yapıyor.
Tabii tabii. O da mutlu oldu.
Eyvallah. Burada ana işte ilk adım neydi?
Evet, evet.
Beslemeydi. Beslemeyi doğru yaptığımızda Enginar'daki tonaj ve kaliteyi Allah'ın izniyle göreceğiz.
Hı hı.
Burada biz bir meyvelerimizi bir görelim. Şu an bugün ilk hasatı biraz sonra öğleden sonra yapacaksınız kısmet.
Evet. Yani öğleden sonra yetişmiş olan ilk çanakları, şeyleri, başları.
Şu an çanakları maşallah güzel bakın.
Evet, evet. Doldurmuş.
Yani şu anda bakın çanaklar güzel.
Evet, evet, evet. Doldurmuş.
Kalite. Şurada meyve adetlerimize bir bakalım şöyle bakın.
Şimdi şuradan başlayalım bak. Bak. Şurada var.
1, 2, 3, 4,
Şurada var. Bak. Şu. Bak gel.
5, aşağıda 6.
Öbür cepheye geçmiyoruz.
Daha öbür geçmiyor.
Şu tarafa geçelim.
Aşağıdan 7,
Aşağılara bakalım. Evet. Şuralarda.
evet,
Şuralarda. Şuralarda.
8, 9, şurada bakın 10.
Şuraya gel.
Yani şu an evet burada bakın 11, 12, aşağı yukarı diğer bakın o
Şurada. Şuradan geliyor. 13.
12, 13.
13. Yani öbür cepheye geçmiyoruz.
Ha bakın görünenler burada.
<laughs> Ha, şurada görünenler bunlar.
Şu an ortalama bakın şu anki durum aşağı yukarı orada belki birkaç tane daha da var. Ama şu an gözümüzle gördüğümüz 13 tane meyve alıyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani ortalaması da 20-25. Zaten biz bu tepeyi kestikten sonra oradaki büyüme, buradaki beslememizi tekrardan devam edeceğiz.
Evet. Ha, vurduktan sonra neticeyi göreceğiz zaten. Tabii. Tabii. Tabii kesinlikle.
Mevcut olan yeni gelen yavruları da kısmet olursa şu anki gördüğümüz şu çanak gibi de büyüteceğiz.
Şimdi zaten hedefimiz Zahir Bey, hedefimiz o. Yani 25 tane veriyor. 10 tanesini iri alalım. Ondan sonrasını küçücük kalp şeklinde alalım. Benim hedefim o değil. Deneyeceğiz, göreceğiz. O zaman da gelirsin çekersin.
İnşallah mevcut olan meyvelerimizin tümünü besleyeceğiz.
Heh. Kaç tanesini yetiştirebileceğiz?
Eyvallah, eyvallah.
Hedef o.
Şu anki mevcut durum bizi memnun ediyor. Bitkinin güçlü yapısı, mevcut olan yavruları da kısmet olursa zaten büyüyecek.
Evet.
Dediğimiz gibi beslememize devam edeceğiz.
Aynen.
Çünkü biz bunu kestikten sonra yeni yavruyu besleyeceğiz.
Tabii.
Yeni yavruyu besleyeceğiz.
Kesinlikle.
Yani kademeyle devam edeceğiz, gideceğiz. Buradaki işte enginarcı arkadaşlar da en azından doğru bir beslemeyle, burası aynı zamanda damlama.
Evet. Tabii damlama. Tabii damlama.
Damlama, onu da özellikle belirtelim.
Tabii. Tabii damlama.
Şimdi damlamayla, salma sulamayla, işte yağmurlamayla çok farkı var.
Evet.
Çünkü yaptığımız damlamayla direkt bitkinin kök bölgesine ürünü indirmiş oluyoruz.
Evet. Aynen. Aynen. Aynen.
Bu arada araya da kivi ekmişsiniz.
Kivi. Evet.
Bundan ayrı da faydalanıyoruz. Kiviyi de yetiştireceğiz kısmet olursa.
Tabii, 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 tabii.
Şu anki manzaradan dolayı gerçekten ben çok mutluyum. Tohum firması İsmail Bey'e de çeşit olarak da teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kendisi de zaten gördü. Kendi çeşitlerinde de bizim ürünleri de uygulayacaklar aynı zamanda.
İnşallah.
Onlar da görecekler. Şimdiden bereketli olsun, hayırlı hasatlar olsun, iyi pazarlar diliyorum size.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkür.